Merhaba arkadaşlar. Bir üçgende merkezler sorusuyla yine birlikteyiz. Sorumuza bir bakalım. ABC bir üçgen, DC 5 santim, AB 13 santim. ABC üçgenin ağırlık merkezi ve diklik merkezi AD üzerinde bulunduğuna göre üçgenin A köşesinin üçgenin ağırlık merkezine uzaklığı kaç santimdir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi sorumuzu bir tane tane inceleyelim. Şimdi bu AD kenarı üzerinde ABC üçgenin hem ağırlık merkezi hem de diklik merkezi varmış. Yani bir yer G ağırlık merkezi, işte bunun üzerinde bir noktada diklik merkeziymiş. Bir defa diklik merkezi olduğu için şunu söyleyebilirim. Kesinlikle bu açı 90 derece. İkincisi ağırlık merkezi olduğu için kenar ortay olmak zorunda. O zaman 5'e 5. Şimdi bir üçgende dikilmiş ve taban iki eşit parçaya ayrılmışsa bu üçgen nasıl bir üçgendi arkadaşlar? İkizkenar üçgendi. O zaman 13 ise 13. Şimdi zaten sizin de gördüğünüz gibi burada 5, 12, 13 özel üçgeni var. O zaman ben bu uzunluğun 12 santim olduğunu hemen özel üçgenlerden söyleyebilirim. Benden istenen yer ise arkadaşlar, benden istenen yer ise A köşesinin üçgenin ağırlık merkezine olan uzaklığı, yani bu mesafe. Ben zaten ağırlık merkezinin 1'e 2 oranında ayırdığını biliyorum A'ya 2A diye. O zaman 3A 12'den A eşittir 4'tür. O zaman AG uzunluğu 2A olacağı için 8 santimdir diyebilirim. O zaman doğru cevap C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.